Asidik atıklar bütün dünyayı kirlettikleri gibi vücudumuzda da birikerek organlarımıza zarar veriyorlar. Asidik atıklarla kirlenen organlarımız yavaş yavaş işlevlerini kaybederek hastalanmaya başlar. Yapılan bilimsel çalışmalar alkali ortamda hiçbir hastalığın var olamayacağını kanıtlamıştır.
Manyetik mıknatıslı canlandırma tablasına sadece 5 dakika kullandığınız suyu damacanada ya da sürahiyle koyuyorsunuz. Bu kadar. 5 dakika içinde tablanın altındaki manyetik mıknatıs o suyu en ufak parçalarına kadar bölerek canlı su haline getiriyor. Bu canlı su tablanın üzerinden kenara konsa bile 8 saat kadar canlı kalabiliyor. Yani termosa koyup içebilirsiniz ya da öyle de beklese kullanabilirsiniz. İşte canlı dediğimiz olay burada oluşup gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Bu canlı suyu günde sadece 10 defa bir bardak suyun içerisine 3 damla pH damlası dökerek kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken konu önce pH damlası dökülecek, sonra suyun üzerine, sonra su üzerine dökülecek arkadaşlar. Çünkü pH damlası dipte olduğu zaman canlı suyu döktüğümüzde orada bir karışım oluşuyor. Oradaki karışım suyun tatlı, lezzetli, akıcı, daha hoş, yumuşak olmasını sağlıyor. Ağza güzel bir tat veriyor, içilimini kolaylaştırıyor. Alkamine pH damlasında vücudumuzun ihtiyacı olan 84 adet mineral bulunmaktadır arkadaşlar. Tüm yapacağınız işlem bu kadar. Bir günde sadece 10 bardak bu işlem yapılarak kullanmak ve bu konuyu kapatmak. Sadece bu kadar. Bir günde 10 bardak suya bu işlemi uygulayacağız. Uygulamak zorundayız. İşte görüyorsunuz. Konular, bilimsel araştırmalar, gazeteler bangır bangır bağırıyor. Sonuç: artık ölü su, kalitesiz su, zararlı su içmiyorsunuz arkadaşlar. Ben de içmiyorum zaten. Bunu herkes rahatlıkla kullanabilir. Bebeğinize, anne babanıza ve kendinize ailecek artık ölü su içirmiyorsunuz. Cümle çok ağır. Bir daha tekrarlamak istiyorum. Çocuğuma, bebeğime, anne babama, kendime, arkadaşlarıma artık ölü su içirmiyorum. Buradaki vebal, sorumluluk, rahatlık böyle o kadar ağır cümle ki anlayana bu gayet yeterli bir cümle aslında. Bundan daha büyük bir içsel huzur yok. İçiniz rahat, hayatınız güzel olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.